Hanımefendi çok
Güzel. Evet, şey.
Sen nereye kayboldun ya? Cengiz abi değil mi?
Valla ben bu bahçenin tadını çıkardım ya.
Zaten biliyorsunuz bu sene bölgemizin havalarının daha çok sıcak olduğundan dolayı güneş direkt göze zarar ettiğinden e, vatandaşlarımızın daha dikkatli olması gerekiyor. E, her yerden gözlük alınmaması gerekiyor. E, belirli Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği optisyenlik müesseselerinden sadece orijinal gözlük almaları gerekiyor. E, şimdi piyasada biliyorsunuz işportada ucuz beş on liralık gözlükler de var. Bunları almamamız gerekiyor. Yani kalkıp ucuza mal edip gözümüzden olabiliyoruz ondan dolayı. Buna çok dikkat edelim. Ee, güneş gözlüğü aldığımızda da e, ultraviyole ışınları kesen ve özellikle polarize yansımayı kıran e, gözlükleri tercih edelim. E, dikkat etmek gerekiyor bu konuda. İnternet satışlarını önermiyoruz çünkü görmeden alındığı zaman göze hem zarar verebiliyor hem sahte ürün gelebiliyor. Ee, bilmediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. O yüzden internet satışını biz e, uygun görmüyoruz. Yani hem sağlık olarak hem e, maddi ve manevi olarak dikkat etmek gerekiyor bunlara. Ee, bize danışıp gözlük almaları hastaların veya vatandaşımızın daha faydalı olacağına inanıyorum bu konuda. Nasıl abi?
Gözlü.
Ne gözlük geldi
Artık ona bakarken siz öyle inceliyorsunuz ya.
Evet abi.
Gözlükle. Tamam. Bana bakın şimdi.
Abi.
Ee, Gerçekten hava çok sıcak. Hani bu yıl gerçekten aşırı sıcak. Hani e, eski geçen senelere göre gördüğünüz gibi güneş gözlüğü takıyorum. Buzlu suyum her zaman yanımda. Bu şekilde e, sıcaktan korunmaya çalışıyoruz.